Aslında hepimizin ortak olarak dile getirmiş olduğu sosyal problemlerin çözümünü de ortak olarak dile getirdiğimiz bir gerçek. Bunun en büyük çözümünü de yine biz kendi içimizde söylüyoruz. Diyoruz ki adım atmamız lazım. Ancak adım atmak için kendi nefsimizden bir fedakarlıkta bulunmuyoruz. Söylemlerimizi ve dileklerimizi sadece dilimizde bırakıyoruz. Böyle bir aktivasyonun fiili olarak bir duaya, yani fiiliyata, icraata, eyleme dökülmediği zamanki değer kaybı hepimizce malum. Öyleyse yapmamız gereken şeyi yapmak için daha ne bekliyoruz? Sağlığın tedavisi ve ön tetkiki hayatı kurtaran bir yaklaşım tarzıdır, değil mi? Sağlık problemi belli bir ayyukaya geldikten ve kangren aşamasına döndükten sonra yapılabilecek bir aktivite, ilk zamanda yapılabilecek bir çözüm kadar etki sağlamayacaktır. Öyleyse artık söylemlerimizi eyleme dönüştürme, nereden olursa olsa bir adım atıp başlama vaktimiz geldi ve geçiyor da. Bekleme, hareket ve aktivasyona başlama zamanı. Bir adım at. Sana adım atmayana, komşuna, eşine, ailene, iş arkadaşına, sokakta gördüğün bir yabancıya, ihtiyaç sahibi olan herhangi birisine, bir bireye, bir canlıya, bir bitkiye, bir hayvana, kim olursa olsun, iyilik adına bir adım at. Atacağın hiçbir adım boşa gitmeyecektir. Ya hak katında bir değer, bir ecir olacak ya da halk katında bir dönüşüm olacak. Yapılan hiçbir adımı küçümseme. Bazen bir adım 1000 tane boş adımdan daha evla büyük bir dokunuş olacaktır. Gücünün, kıymetinin, değerinin farkına bak kardeşim. Adım at. Hayra doğru, şerri önlemeye doğru bir adım at. İşte gerçek cihat budur.